Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Akkuş, kanalıma hoş geldiniz. Bir sistem toplama videosuyla birlikte daha sizlerleyiz. Bu sistemin şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. İncehesap.com tarafından bana gönderildi. İncehesap ve Asus işbirliğiyle hazırlanmış Power by Asus bir sistem. Bildiğiniz gibi firmalardan sistemleri normalde demonte istiyorum, istisnai durumlar dışında. Hani bazı firmaların kargolaması nasıl falan onları görmek için bazen montajlı istiyoruz. Bu sistem de bize demonte gelen sistemlerden bir tanesi. Ve bildiğiniz gibi ben diğer YouTuber'lar gibi bekar değilim, evliyim, iki çocuk babasıyım. İçişleri Bakanı yani hanım deyince çocuklar sıkıldı, hadi işte parka gidelim falan. Ben de gelen sistemi kucakladım, sahile götürdüm ön görsellerini çekmek için. Ön görsellerini çekiyoruz vesaire derken işlemciyi tak, RAM'ini tak, SSD'sini tak falan derken sistemi neredeyse orada topladım arkadaşlar. Bu sistem videonun başında da söylediğim gibi İncehesap ve Asus işbirliğiyle oluşturulmuş bir sistem. Ama sisteme geçmeden şundan size bahsetmek istiyorum. Bu videoyu 23 Haziran tarihinde çekiyorum. 24 Haziran'da yayınlanacak. 19'unda İncehesap Hesaplı Haziran diye bir kampanya başlatmış. 19-25 Haziran tarihleri arasında geçerli olacak bu kampanyada notebooklar, hazır sistemler, monitörler, bilgisayar parçaları, oyuncu ekipmanları, oyun konsolları, cep telefonları, televizyonlar ve şu an aklıma gelmeyen bilimum elektronik bir sürü cihazda İncehesap bir kampanya yapmış. Videoyu 24'ü akşam izleyeceksiniz. Eğer bu saydıklarımdan ihtiyacınız olan bir şey varsa Hesaplı Haziran'ın linkini aşağı açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Oradan girip bakabilirsiniz. Ve yine Access kredi kartıyla alışveriş yapan arkadaşlar için de 300 TL'ye kadar çift para imkanı sunuyorlar. Ve İncehesap bilgisayardan çok anlamayan arkadaşları düşünerek arayüzünü güncellemiş arkadaşlar. Birçok arkadaş bilgisayar almak için bize danışıyor. Discord platformumuzdaki yetkililerden yardım istiyorlar. Bana Instagram üzerinden yazıyorlar. Abi şu oyun oynayacağım, bilgisayarı nasıl toplayayım diye. İncehesap bu arkadaşları düşünerek oyuna göre seç diye bir bölüm hazırlamış. Oynadığınız oyunu giriyorsunuz. Bütçenizi giriyorsunuz. İşlemci Intel mi AMD mi onu giriyorsunuz. Ekran kartınız Nvidia mı Radeon mu onu seçiyorsunuz. Site size en uygun bilgisayarı seçip çıkartıyor ve yenilenen arayüzüyle ürün listeleme sayfalarında ürüne girdiğiniz zaman işlemcisi, ekran kartı, bilimum temel özellikleri yazarak kullanıcı dostu bir arayüz geliştirmişler. Bundan dolayı da İncehesap'ı tebrik ediyorum. Şimdi gelelim incelemem için bana yolladıkları bilgisayara. Sistemimizin içerisinde Asus'un Dual serisi RTX 3060 8 GB overclock versiyonu bulunuyor. Bu ekran kartının GDDR6 8 GB'lık bir video belleği bulunuyor ve bellek ara birimi 128 bit olarak çalışıyor. Ekran kartının üzerinde iki tane soğutma fanı bulunuyor. Bu fanlar çift rulmanlı ve eksen teknolojili.
Asus'un kendi geliştirmiş olduğu bir fan teknolojisi içeri doğru hava basıncını artırarak soğutmaya artı yönde bir etki sağlıyor. Kartın arka kısmında metal bir backplate bulunuyor. Bu backplate hem ısı dağılımını eşit bir şekilde dağıtıyor, dışarıdan gelecek darbelere karşı koruyor. 8 pinlik bir güç girişiyle besleniyor. Arka görüntü çıkışlarına baktığımız zaman bir tane HDMI, 3 tane DisplayPort bulunuyor. Küçük kompakt yapısıyla hem 1080 oyuncularına hem 2K oyuncularına hitap eden bir ekran kartı. Sistemin anakart tarafına geldiğimiz zaman Asus'un H610M R D4 SI model anakartını kullanıyoruz. Nedir bu SI? Öncelikle onu bir açıklayayım. Gördüğünüz gibi burada anakart kutusu beyaz arkadaşlar. Asus çok alım yapan bayiler için kutusunun üstündeki bütün baskıları kaldırarak anakartın maliyetinden düşürebileceği bir kutu tasarımı yapmış. Normalde baktığınız zaman standart Asus'un H610M R D4 ile hiçbir farkı yok. Sadece kutusu beyaz olarak tasarlanmış ve şöyle bir açıklama da getireyim. Asus'un alacağınız hem ekran kartında hem anakartında 2 yıl boyunca değil 3 yıl boyunca garanti var arkadaşlar. Anakartın genel yapısına baktığımız zaman iki tane RAM slotu bulunuyor. Bu RAM slotlarına 32 GB artı 32 GB şeklinde 64 GB'a kadar yükseltme yapabiliyorsunuz. Ve bu yükseltme 3200 MHz frekans hızına kadar destekliyor ki işlemci tarafında da zaten 3200 MHz'i Intel'in 13. nesli destekliyor. Bir adet M2 slotu bulunuyor. Bu M2 slotu PCI 3.0 X4 hızında bize destek veriyor. Zaten sistemde kullandığımız M2 SSD de PCI 3.0 hızında olduğu için çok bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ama anakartın şöyle bir güzelliği var. Ekran kartını taktığımız PCI slotu PCI 4.0'a destek veriyor. Geri ekran kartına döndüğümüz zaman da PCI 4.0'a destek veren bir ekran kartı sistemimizde bulunuyor. Anakartın arka çıkışlarına bakacak olduğumuzda iki tane USB 2.0, iki tane USB 3.2 Gen 1 portu bulunuyor. Yani toplamda anakartın arka çıkışında 4 tane USB bulunuyor. Bir tane Gigabit Ethernet portu bulunuyor. Asus bu anakartında onboard ekran kartı kullanacak arkadaşları düşünmüş. Bir adet HDMI çıkışı, bir adet DVI, bir adet de VGA çıkışı konumlandırılmış. En üst kısımda da eski klavye mouse'ları takacağımız PC girişleri bulunuyor. Anakartımız hem 12. nesil işlemcilere hem 13. nesil işlemcilere destek verebiliyor. LGA 1700 soket. Sistemin işlemci tarafına geldiğimiz zaman Intel'in 13. nesil LGA 1700 soket 13100F kodlu işlemcisini kullanıyoruz. Bu işlemci temel hızda 3.4 GHz base hızı verirken gerektiği durumlarda Intel'in Turbo Boost teknolojisini kullanarak 4.5 GHz'e kadar çıkıyor. 4 çekirdek 8 iş parçacığından oluşan işlemci RTX 3060 gibi bir ekran kartını beslemeye yetiyor. İşlemcinin 12 MB'lık bir L3 ön belleği bulunuyor. Tüketim tarafına baktığımız zaman 58 Watt gibi düşük bir güç tüketimine sahip. 13100F stok soğutucuyla birlikte geliyor. Bu yaz aylarında bile bu sıcakta gördüğünüz gibi ben terlerken arkadaşlar sistemin oyun testlerinde gayet başarılı bir performans sundu. Yani bu sistemi alacak arkadaşlar ekstra bir soğutma olayına girmelerine şu an için gerek yok. İlerleyen zamanlarda işlemcilerini i5 gibi, i7 gibi farklı donanımlara yükseltirlerse o zaman ekstra kasanın içerisine bir sıvı soğutma alıp takabilirler. Sistemin RAM tarafına geldiğimiz zaman Apacer markasının Black Panther Gold serisi 8 GB'lık single RAM'lerinden 2 tane kullandık. Yani 16 GB 3200 MHz GL16 bir RAM'e sahibiz bu sistemde. Kendinden soğutmalı olarak gelen RAM'leri BIOS üzerinden direkt XMP açtığınızda kendi kendine 3200 MHz'e kendini ayarlayabiliyor. Sistemin depolama tarafına baktığımız zaman yine Apazer markasının PCI 3.0 bir 512 GB'lık NVMe M2'sini kullandık. Bu NVMe M2 kağıt üzerinde 2100 MB bölü saniye okuma, 1500 MB bölü saniye yazma değerleri verdiğini iddia ederken benim yaptığım Kristal Mark testinde 2372 MB bölü saniye okuma, 1758 MB bölü saniye sıralı okuma yazma değerleri verdi. Yani vaat ettiği değerlerin baya baya üzerinde değerler çıktı. Ve gelelim son olarak kasa tarafına arkadaşlar. Kasa tarafında gördüğünüz gibi hayranlık uyandıran bir kasa. Game Power markasının Ravadin serisi çok güzel bir kasa. Tasarımına gerçekten hayran kaldım diyebilirim. Daha önce sistemlerimde bu kasayı kullanmadım. Bu kasa adreslenebilir RGB'den ve adreslenebilir RGB'li fanlardan oluşuyor. Ön kısmında iki tane 120 mm adreslenebilir RGB fan bulunuyor. Arka kısmında da bir tane egzoz fanı bulunuyor ve ön tarafında bir ayna sistemi var. Ön tarafındaki ayna sistemi ve yan kapağı temperli camdan oluşuyor. İçerisine bir görsel hile yapmışlar arkadaşlar. İçerisinde bir tane RGB var ama baktığınız zaman böyle sonsuza kadar yanıyormuş gibi gözüküyor. Gerçekten güzel bir görüntü oluşturuyor. Burada gördüğünüz bütün adreslenebilir RGB'leri arka tarafındaki tek bir modül vasıtasıyla kontrol edebiliyorsunuz. Tepe kısmına baktığımız zaman bir tane açma kapama tuşu, LED'leri değiştirebileceğiniz bir buton, bir tane USB 3.0, iki tane USB 2.0 ve kulaklık mikrofon bağlayabileceğiniz 3.5 mm'lik AUX çıkışları bulunuyor. Tepesindeki LED tuşuna bastığımız zaman adreslenebilir RGB'lerin animasyonlarını değiştirebiliyorsunuz ve kutusunun içerisinden ekstra bir tane kumanda çıkıyor. Bu kumanda vasıtasıyla da tuşlara basmadan açıp kapatabiliyorsunuz. Animasyonlarını değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz animasyonların hızlarını ayarlayabiliyorsunuz. Ve kumandanın en bomba özelliği arkadaşlar, fanların da burada hızını artırıp azaltabiliyorsunuz. Şöyle bir 2-3 defa basalım bakalım duracak mı fanlar? Şaka. Arkadaşlar fanlar durdu. Yani şöyle söyleyeyim, bu kumanda üzerindeki özelliği kullanarak normal gündelik işlerinizi yaparken, yani oyun oynamıyorken, internete falan bağlanıyorken fanları komple durdurup komple sessiz bir bilgisayara sahip olabilirsiniz. Kasanın üst kısmında da bir tane mıknatıslı toz filtresi var ve kasanın PSU'su içerisine dahil gömülü olarak geliyor. Yine Game Power'ın 550 Watt 80 Plus bronz sertifikalı bir PSU'su bulunuyor içerisinde. Sistemimiz çok güç tüketen bir sistem olmadığı için de İçerisindeki PSU yeterli. Sistemimizin parçaları bu şekildeydi arkadaşlar. Sistemin linkini ve hesaplı Haziran'ın linkini aşağı açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Siz bu videoyu cumartesi izleyeceksiniz. Cumartesi akşamı ve pazar akşamı bu kampanyalar geçerli. Dediğim gibi ihtiyacınız olan bir elektronik eşya varsa hesaplı Haziran kampanyasını kaçırmayın. Şimdi sistemin performansını merak eden arkadaşlar için oyun testleriyle sizi baş başa bırakıyorum ve ben kaçıyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.